Herkese merhabalar. Bugün Fark Yaratan Mutfak'ta tekrar beraberiz. Ben Müşerref Sarıözkan, Gezgin Gurmen'le beraberiz ve bugün bir tane de konuğumuz var, Emel Tekin. Bugün size ne yapacağımızı o anlatsın isterseniz.
Merhaba, Ziçev için Farkındalık Mutfağı'nda güzel şeyler yapmak için buradayım. Bugün aile geleneği olan Kumköy'e ait olan bir balık dolması yapacağım size. Bu balık dolması biraz balıklı pilav tarzında bir şey ama kokusu olmadığı için seveceğinizi düşünüyorum. Çocuklarınıza da rahatlıkla yedirebilirsiniz.
Vallahi ben sabırsızlıkla bekliyorum yemeği.
<laughs> Evet, güzel, keyifli, güzel olacak.
Ben de öyle. Ben de öyle.
Evet.
Bunu yemeden şuradan şuraya gitmem bugün.
Kesinlikle. Hepsini sen bile bitirebilirsin eminim yani o derece.
Umarım biz de tadabiliriz. <laughs>
Kesinlikle. Ben malzemeleri tanıtabilirim. Bu güzel bir levreğimiz. Eşimin tuttuğu bir levrek. Kumköy levreğidir aynı zamanda.
Şöyle gösterelim.
Evet, bir tane orta boydan biraz büyük bir levrek.
Hı hı.
2 su bardağı kadar baldo pirincimiz var. Maydanozumuz, limonumuz, onlar içerisine koyacağımız ürünler. Birkaç tane ıspanak yaprağı getirdim. O sonunda sürpriz olacak. Onunla da küçük bir tadımlık, sunumluk bir lezzet sunmak istiyorum. Çok hafif bir biber salçamız, küner içimiz, kaya tuzumuz ve tereyağımız var. Basit, sade bir yemek. Keyifle yeriz inşallah.
Başlayalım Emel abla.
Başlayalım.
Başlayalım.
Bir an önce başlayalım.
<laughs> Aynen.
Ağzımız sulandı burada.
Senden balığı dilimlemeni rica edeyim mi yoksa ben mi yapayım?
Ben yapayım ya.
Tamam.
Yaparım herhalde.
Yaparsın bence.
Sadece ikiye böl, birer de bana çizik atarsan, o arada ben de yağı
Yaparım. Şöyle balığımız. Emel abla bunu nasıl tutuyorlar ya? Ben gidiyorum, eli boş geliyorum hep.
Bunu siz tuttunuz değil mi?
işte Faruk Tekin'den onun tiyolarını alacaksın.
O çakımız.
<laughs>
Serik çakısı.
Evet.
O mu?
<laughs> O olmadan
Vallahi.
Dikkat et, elini kesme.
olmaz. Bütün hepimizin mutfağında olan bir şeydir. Önce ortadan bölelim. Hayır hayır, şöyle bir bütün böl.
Şöyle mi? Direkt ayırayım.
Çünkü tavaya sığsın. Hayır, şöyle bölelim.
Tamam. Şöyle iyi mi?
Olur. Tavaya sığsın. Değilse büyük tavada yapmak gerekiyor.
Serik çakısıyla.
Bu balığa da bana ellettiniz.
Onu biraz erkek gücü istiyor. O yüzden teşekkür ederim.
Hadi ya, aynen aynen. Rica ederim, ne demek. Şöyle. Başka?
Birer de böyle iki tane bana çizik atarsan çapraz.
İki tane de şöyle. Şöyle.
Çapraz çizik.
Ben balık severim biliyorsun.
Evet, senin için özellikle,
Yiyebildiğim tek şey balık olduğu için.
Şöyle iyi değil mi?
bir de ben marin sektöründe olduğum için evet böyle rica edeyim.
Öbür tarafına.
Onu diğer tarafına da yapacağız.
Şöyle.
Buna bir tane yeterli.
Ben daha çok
Şöyle.
Aha.
Daha önce balık dolması yememiştim.
Aslında balıklı pilav tarzı gibi ama seversiniz. Gayet de güzel. Bizde balık dolması diye geçiyor. Bir bütün hepsi bir arada pişiyor.
Evet.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz?
Tamam, tavayı yakacağız. Tavanın altını yakalım.
Kokmaya hazır olun.
Hakiki zeytinyağı değil mi hemen?
Evet, arı zeytinyağı.
Of of of.
Ama kokusu yoktur. Bu da sızma.
Ya bile ağzın sulandı ya.
Ya ben şeyi merak ettim Emel abla.
<laughs>
Normalde zeytinyağı kızartılmaz deniyor ya, balık kızartırken ayçiçek yağı kullanıyoruz.
Biliyorum ama onda da çıtır çıtır oluyor. Böyle sert bir kızartma gibi oluyor.
Ha.
Bunda bizim istediğimiz çok sert olması değil.
Oo.
Hı hı.
Pilav özelliği olması açısından ve yumuşak olması açısından bu şekilde yapılması gerekiyor.
O zaman zeytinyağı kullanılması gerekiyor.
Bu da kızartıyor. Biraz sonra siz de fark edersiniz. Bu da. Yani arı zeytinyağı dediğimiz has
Tamam.
Evet.
sızma zeytinyağları.
Hı hı.
Ama derecesi çok sert olanlar değil tabii ki yani.
Tamam.
Bunlar idealdir.
Evet. Şimdi balıkları kızartacağız herhalde.
Balığı çok hafif kızartacağız.
Hafif kızartacağız.
Şimdi tepsiye.
Aslında mühürlüyoruz sanki ha?
Aynen.
Bir tık öyle.
Mühürlüyoruz.
Evet, bir tık öyle.
Evet.
Evet. Dikkat. Geçen sefer de yananı görür Allah demişsin. Sen bu tarafa geç diyeceğim ama.
Ya işte korkuyorsan mutfağa girmeyeceksin. Yani sen
Size geçen sefer yorum mu gelmiş?
Mutfak işi ki
Evet, şöyle oldu. Bu sefer temkinliyim. Yağa rağmen bu tarafa geçtim çünkü şu tarafta GoPro var. O tarafa İbo'yu attım. Yazmışlar ki gıdıklı çıkmış. O yüzden.
ondan mı yakala giysem kalın?
Evet, o yüzden.
<laughs>
<laughs> O yüzden bugün boğazlı kazağımla birlikte katıldım. GoPro'dan uzak duruyorum. Yorumlarınızın tamamını okudum. Hiç yakıştıramadım. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Başka yorumlar da vardı ya.
gıdık kalmadı.
Başka yorumlar da vardı. Evet, onları da tek tek okuduk.
Biraz
Cevap vermemiz gerekenlere verdik.
kaya tuzu atabiliriz.
Yağ, kaya tuzu atıyorsun.
Neyse, bugün temkinliyiz.
Evet. Biz her şeyde kaya tuzu kullanmayı seviyoruz. Daha doğal, daha organik.
Ben salayım istersen hemen onu.
Ben salarım.
Tamam.
Alışığım ben.
Sen de bir ellesen hani bir şeylere.
Ben balığı, işte o görev sende, ben diğerlerine yardım edeyim.
İyi, hadi bakalım.
<laughs> İkimiz birden.
Şimdi balık kokacak gibi geliyor size ama kokmayacak.
Şey maşa lazım olacak değil mi bize?
Burada. Ben ayarladım.
Evet. Sen mi kızartsaydın acaba bunları da?
Yok.
Koku yok hakikaten, niye?
Bir yandan da burada yapmamız gereken bir şeyler var mı?
Ay, orada yapmamız gereken çok bir şey yok. Çok hafif maydanozları istersen bana doğrayabilirsin.
Evet, şöyle.
Şunu yıkadıktan sonra.
Kokmuyor dedi, evet.
Evet.
Şöyle sen doğra istersen bunları.
Hadi onları ben yapayım, tamam.
Aha, ama onu yıkayalım.
Tamam, yıkıyorum.
Görev dağılımını yapamadılar konuklarımız.
Evet.
Bir şey soracağım, Emel hiç kokmuyor burası. Mis kokmuyor hiç, ne güzel.
Efendim? Evet.
Kokmuyor.
Kokmaz. Zeytinyağında biraz daha fazla kokar. Bu arı zeytinyağı sızmada kokma özelliği hafif oluyor.
Ha. Kokmuyor hiç. Evet.
Hafif oluyor.
Evet.
Çok kızartmayacağız zaten. Şimdi bu...
Müşerref ne arıyor ne bulamadı bizim mutfakta.
Aynen.
Bıçak bulamadım, bunu buldum. Meyve bıçağı.
<laughs> Meyve bıçağıyla da.
Ben koydum ya serik bıçağı.
Tamam, onu yıkamamız lazım.
Bıçak var. Serik çakısı.
Serik çakısı, onu yıkayabilir misin bana?
Halis malis. Yıkarım tabii. Sen niye yıkayamıyorsun?
Sen de iş yap diye. Emel abla maydanozların hepsi doğranacak mı?
Çok değil, yarısı da olabilir.
Tabii tabii.
Tamam.
Onu da pilavın içerisine atacağımız için zaten pilav kokulu olmuyor.
Ya şunu da şurada balık kestik ya bununla yani bir.
İnce ince mi?
Mümkünse küçük.
Muhtemelen bunu ince ince yapamayacağım için bana görev verdin.
Bence korkmaya başladık.
Eyvah vallahi şef görmesin.
Bıçak keskindir, dikkat et.
Evet.
Evet, biraz daha seri olalım.
O balıkları pişirmişem değildi değil mi? Tavukları pişirmişem. Ben balık desem, balıkları pişirmişem.
Beni inşallah herhangi bir şef görmez.
Yo görür belki eğitime çağırır.
Olabilir. <laughs>
Gayet güzel.
Çok güzelsiniz. Gelin bir de size şey öğretelim.
Bir de şu taraftan yapayım. Oluyor mu sence?
Oluyor oluyor. Gayet başarılı.
Yalnız bu tırnaklara bir yorum gelir.
Evet. Takıp takıştırıp gelmişsin yine.
Duymadı. Duymadı. Ama biz onlara şey diyoruz.
Bugün takıp takıştırıp gel.
Biz yiyoruz. Ne yapalım?
Bugün takılarım ön plana çıksın.
Kazan da çok güzel ama. Biz ona bayıldık o kazağa.
Takılarımız ön plana.
Hiç yemek yapmaya gelmiş gibi değilsin bugün.
Çok. Nasıl yani?
Ne bileyim yani.
Neden?
Takıp takıştırmışsın gelmişsin.
Lütfen kız bekar. Lütfen. Böyle gelecek.
Emel abla oldu mu sence?
Gayet güzel. Yeterli.
Yeterli mi?
Yeterli. Kadın isterse her şeyi yapar İbo'cum.
Tabii ki.
Evet.
Yeter ki kadın istesin.
Kadınlarımız başımızın tacı.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Her zaman.
Teşekkür ederiz. Siz çok iyi arkadaşsınız değil mi?
Ben tabii.
Evet, iyi arkadaşız. Birlikte iş yapıyoruz.
Evet. <laughs> Yemek yiyoruz sürekli.
Yemek yiyor. İbo yiyor. Ben yemiyorum. Ben tadım yapıyorum. Ama İbo arka arkaya gittiğimiz zaman seviyor.
Şimdi bunlar çok hafif kızartıldıktan sonra
Aa, içine biber salçası değil mi?
evet, biber salçasıyla da bir kere de öyle ters düz ediliyor.
Aha bak çok ilginç bir şey.
Oo.
Bir ayrıntı.
Of çok güzel koktu.
Pilavımızın rengi değişiyor çünkü bunu yapınca. Daha böyle hoş, güzel oluyor.
Bu tarif not alınmalı.
Ama bir şey soracağım. Bayağı kızarttık aslında. Yani balık böyle
Evet,
Evet,
yenebilir yani.
tütsüleyeceğiz demiştik aslında.
tütsülüyoruz. Yo, ben balık kalın olduğu için biraz içinin de pişmesi açısından
Aynen. Pişmesi lazım.
Böyle içi pişiyor mu?
pişiyor.
Çizik attığımız için mi
Bence pişer.
Evet,
pişiyor?
Evet evet.
daha içine alıyor.
Zaten hemen
Bir şey söyleyeceğim yalnız. Yönetmen balık sevmiyormuş. Nasıl?
Aa.
<laughs> Sevmiyormuş.
Sevmiyor muymuş?
<laughs>
Aa!
Burada siz kamera arkasını görmeniz lazım.
Nasıl sevmiyor? Kötü mü koktu? Mis gibi koktu.
taze balık çok güzel.
Aa.
O yüzden çok kötü kokacağını düşünmüyorum ama
Çekim yarıda kalabilir her an.
Vallahi biliyorsunuz ki ben de hiç sevmiyorum.
sevmeyen için tabii. Sevmeyene bir şey diyemem. Evet.
Biz burada eğleniyoruz.
Şu an arka planda olanları görseniz. Sen dışarı çık, sen dışarı çık.
Yönetmen kaçtı.
Yönetmenimiz yok şu anda. <laughs> Gitti bizi bırakıp. Biz kendi kendimize burada takılıyoruz. Yönetmen gitti.
Kaçtı. Firar.
Şöyle koyayım ama.
Yönetmen firarda.
Yönetmensiz nasıl devam edeceğiz?
Biz çekeriz. Ceren'le ben onu da yaparız.
<laughs> Yönetmen.
Tamam. Ben şunu birkaç dakika geçici alıyorum.
Ben yalnız yemeği öğrenmeye çalışıyorum cidden. Ben burada çok öğreniyorum trik noktalar.
Şimdi ne yapıyoruz?
Evet.
Ne lazım?
Şimdi de pilavlı kısmına geçeceğiz.
Şimdi
Buradan sonrasında çok fazla bir şey yok. Aslında bu ben de çalışan bir bayanım. Çok yoğun tempolarla çalıştım. Bu çalışan bayanların bile eve geldiği zaman çok kolay yapabileceği
aa,
Kısa da sürüyor galiba, değil mi?
sade, basit. Evet. Yani malzemeler hazırsa, özellikle balık hazırsa rahatlıkla yapabileceğimiz bir
Hı hı. Neye
evet.
şey.
ihtiyacın var?
Şimdi
Yağ bence.
Salçasını koyacağız.
tereyağı.
Özür dilerim, tereyağını <laughs> koyacağız, evet.
Tereyağı.
Salça koymuştuk.
Koyduk, evet.
Tereyağımız geldi.
Ben salçanın böyle koyulacağını tahmin etmiyordum.
Koyacağım pirincimizi de.
Pirinci orada balık içinde değil mi şey yapacağız pirinci de?
Hatta ben bunun hepsini...
Emel Hanım siz göz kararı yapıyorsunuz herhalde ama şöyle bir baktığınız zaman.
Yok, bunlar ölçülü 2 yemek kaşığıydı.
Ha, 2 yemek kaşığı.
Önceden
Evden ben
Okey.
hazırlamış.
evet hazırlayıp gelmiştim.
Bir de öyle hanımlar var ya göz kararı yapan kekler mekler. Ben hayranım.
Balık büyük olduğu için 2 yemek kaşığı, bir de baldo pirinç biraz şeyi çeker.
Aslında bayağı da yağlı bir şey ya.
Başka bir şey koymuyorum.
Zeytinyağı koyduk, tereyağı koyduk.
Ama yağımız bakın burada şeyde kaldı, tavada kaldı. Hani o yüzden balıkla yağla çok şeyimiz yok.
Ha, çok çekmedi.
O yüzden rahatsız etmiyor.
Evet.
Tereyağının girdiği her şey güzel oluyor ya.
Evet.
Sen seversin.
Vallahi ben çok seviyorum.
Yalnız ekmek vardır inşallah. Değil mi? Ekmek. Getirdin mi ekmeğini?
Ekmek <laughs> araba torpitomdan eksik olmuyor ekmek.
<laughs>
<laughs>
Bu yaşandı yalnız, biliyorsun değil mi?
Tuzuna koyalım, parlaklık versin.
Benim
Öyle kan şekerim falan düştü mü hemen bir lokma atıyorum.
Bu yaşandı.
bir şey söyleyeceğim.
Bu şaka değil. Bayağı gerçek.
Bir şey söyleyeceğim. Benim kızım küçüktü. Ben de hep yemeklerin yağını az koyuyorum. İşte tuzlu bilmem ne böyle bir, hani dikkat ediyoruz ya. Anne ya dedi okulda bir yemekler yapılıyor. Yağlıca yağlıca dedi.
<laughs>
<laughs>
Nasıl özendiyse yazık.
Özenmiş çocuk. Yağlıca yağlıca. Siz de orada yağlıca yağlıca yapın.
Yağlı yağlı. Bu tam da
Oh,
Tereyağında da.
senlikmiş değil mi?
oh, oh, oh. Vallahi bak tereyağı da geliyor.
Ekmek geliyor değil mi?
Bunu tereyağında bir kere daha
Gerçekten tam ekmek banmalıkmış şu an.
Ay ben yutkunmaya başladım.
döndürüyoruz. Evet.
Emel abla ne yaptın ya?
Yırttık bu arada, yönetmen yemeyecek.
Evet, bence de çok güzel oldu.
Yırttık, 6 kişi yiyeceğiz.
Yönetmenimiz yemeyecek, onun hakkını da yiyecek olanlar var.
Elediklerini.
Evet.
Pirinçleri elimle koyuyorum.
Yemeyecekler için çok mutluyum.
Ben çok mutluyum.
<laughs>
Bir daha geldiğimizde fark yaratan mutfağa balıklı bir şey yapacağımız şimdiden kesinleşti.
<laughs> Bence de. Bence de.
<laughs> Garanti iki porsiyonu garantiledin şu anda.
Vallahi.
Ben... <laughs> Sade'de de balık, sen ne yapacaksın orada?
Aa evet, sade balık. Şimdi şöyle bir şey. Bundan sonraki çekimlerimizde
Yo, meze de var orada çok.
sade balığa da gideceğiz.
Meze var orada.
İbrahim'cim bana su ayarlayabilir misin?
Su
Pilav için.
pilav için
Yönetmenim sade balık iptal mi? Gidiyoruz değil mi?
Meze yer orada ya yönetmen.
Şişe su da olabilir, şişe su da olabilir.
Ya yemeğin ne yer?
bardakta olur mu?
Olur olur.
Ha, biz yeriz.
<laughs> Yiyecek biri var.
Ilık değil mi çeşmeden?
Hiç fark etmez. Ocağımızın ayarı güzel.
Allah.
Evet, vallahi harika bir şey oluyor.
Bunları
Sen burada adliyeye gidip balık kokuyor olabilirsin. <laughs> Ben de. Benim de toplantım var.
buraya birkaç tane biraz vermen lazım.
Balık balık.
Bir dur. Evet hemen.
Ya da o pilav kasesine koyabilirsin istersen.
Ben bu arada pilavda
Yaklaşık bir
Bunlarla işim
yeşilliğe
Şu
3 su
bayılıyorum.
bitti mi?
kavanoza
Yeşillik.
bardağı kadar şu kalsın.
doldurayım ya.
Pilavda yeşillik. Sonunda böyle konuluyor ya bir şey.
Şunları alalım. Bunlarla işimiz bitti.
Tamam. Ben başka ne yapayım burada şimdi?
Başka bir şeyimiz yok.
Yabancı yok, biz bizeyiz zaten.
Bu çok sade ve basit bir yemek. O yüzden fazla bir şeyimiz
Tamam.
Yabancı yok, biz bizeyiz.
Bunlar bunun için mi?
kalmadı.
85 milyon izleyecek.
Limonunu bunun için kullanacağız.
Keşke.
Emine abla bu
Tamam.
Keşke.
iş görür değil mi?
Keşke 85 milyon.
Yani damacana getirseydim koydum.
<laughs>
<laughs> Yani
<laughs> Bu ne?
Ya hani
Bardak bulamadın mı?
ya bardak da koydum da bu biz bizeyiz, yabancı yok diye
Ama biz bizeymişiz.
Biz
hani
Biz bizeyiz ya.
bizeyiz.
şey yapalım yani.
Biz bizeyiz. Doğru söylüyor.
ya evde mutfağımızda yapıyoruz.
YouTube'u zaten biz gizli gizli seyredeceğiz.
O yüzden
Öyle mi diyor? Biz bizeyiz mi de?
Biz bizeyiz diyor.
Duyamadım onu ben. Doğru söylüyor.
Evet.
bunun pilavını çok karıştırmaya gerek yok. O zaten şimdi kendisi pişecek.
Ya bugün tatlı da yapmayacak mıyız?
Yapmayacağım. <laughs>
Yapmayacağız.
Aslında bunun yanına çok güzel un helvası gider. Biz hep un helvası yaparız.
O
Niye
Var un.
şey
yapmadık onu helvası?
Un var, yapalım.
Keşke yapsaydık.
Yapalım, onu da yapalım.
Unumuz var mıydı?
Var. Olmaz mı?
aa tere
Tereyağımızın da hepsini balığa gömdük.
Tereyağı vardır bizde.
o kavuralım helvayı.
Ya balığın üstüne gerçekten biz
Balığın arkasında.
Vallahi balığın üstüne helva yenir.
Kumköylüler evet çok
Niye?
<laughs> Bu ne o?
güzel olur.
Balık ölmezmiş içeride, o yüzden.
Tabii.
Öldürme.
Balığın helvasını da
<laughs>
<laughs> Evet.
kavuralım.
Şu an uydurmuş olabilirim.
Su tam böyle %100 değil mi?
Şu an uydurdum.
Çok çıkmayacak.
Çok çıkmayacak.
Balık çok yukarı çıkmayacak.
Ne istersin?
Ben bir yarım limon rica edeceğim.
Yarım limon, tamam. Şöyle
Çünkü pilav parlak olması için ve bunun içerisindeki lezzetli bir ekşilik, limon
Dıdım tız. Dıdım tız.
Ekşilik.
lezzeti alabilmek için.
Ha, sıkıyoruz onda.
Böyle tuz falan da koyacağız mı?
Alttan yağına koydum ama üzerinden atabiliriz. Kaya tuzu atabiliriz.
tuzumuz.
Kaya tuzu, evet.
Tuzumuz var.
Birkaç tane limon çekirdeği kaçırdım.
Olsun, önemli değil, biz bizeyiz.
Onu.
Biz bizeyiz. Kimse izlemeyecek.
<laughs> Aynen, biz bizeyiz, sorun değil.
Aynen.
Yönetmenim yani bizim şeyler izlenmeyecek mi izlenmeyecek diyor. Bir de almayalım videoya.
Yönetmenimiz geri geldi balık kokusu gidince.
Yok, bu kokmaz inanın, evde de yani çocuklarınıza eğer balık sevmiyorsa pilav seven, sadece pilav seven çocuklar için biraz kapatacağım.
Korkma.
Üstünü kapattık.
İşte var bir çocuğumuz pilav seven
Maydanozunu en son koyacağım.
Tamam.
sadece.
Başka neye ihtiyacın var? Ben hazırlayayım onu da.
Şu an hazırız. Yani pilavı pişecek beraberinde.
Bunları neye kullanacağız?
Onu özel sürpriz sonunda.
Sürpriz. Tamam, şu ikisi sürpriz.
Sonu sürprizli bir video bu.
Aynen.
Evet, sonu sürprizle.
Normalde buna hüner içi dediğimiz, evet,
Benim bile haberim yok bu sürprizden.
Nasıl? Demin söyledik ya.
olmaz.
Aa, iyi tamam
Evet. Sen orada
Unutmuş.
bakalım.
tereyağına odaklandığın için.
Aynen.
<laughs> Konsantre olamamış. Ekmek tereyağı.
Unla tereyağı bulursanız hemen helvamızı da karabiliriz.
Evet.
Pilavımız şu an kaynamaya başladı. Ben kapağını kapatacağım. Yaklaşık bir 10-12 dakika sonra hazır hale gelecek. Sunumunu yapacağız. Dediğim gibi bu çalışan bayanların evde çok kolay, basit, sade, hemen yapabileceği pratikte bir yemektir.
Aa, ben de deneyeceğim bunu evde ya.
Kesinlikle dene.
Yani bayağı pratikmiş ama.
Lezzeti yakalarsın. Bu levrekle özellikle yap. Çok keyifle yapacağım.
Ben levreye tutmaya gideceğim.
Ben veririm sana.
<laughs>
Önce tutmayı öğretelim. Sonra da tutamazsan balık verelim sana.
Ay bu yemek sen tutmaya gidersen asla yapılamaz biliyorsun değil mi?
İnşallah. Aynen.
Kalır.
Ya levrek bekleriz gelecek diye.
Hayır, asla öyle bir tahammülü yok.
Levrek gelecek diye bekleriz. Şimdi evet, altı pilavımızın bayağı ben
Cızırdamaya başladı. Of.
Harika kokular.
oluyorum diyor. Şu an maydanozunu da atıyoruz.
Çok güzel gözüküyor.
Son dokunuşumuzu yaptık.
Ben pilavla yeşilliği çok yakıştırıyorum ya.
Çok.
Bayılıyorum böyle.
Maydanoz balık da özellikle bu pilavda hem koku rahatsız etmiyor hem de yerken
Değil mi?
Çok güzel. Bunun yanına da bir roka salatası.
güzel, keyifli peynirli roka salatası. Evet. Şöyle. Bir iki dakikada böyle en son şeyini atıp maydanozunu atıp.
Maydanozlar hemen yumuşuyor mu? Böyle 2 dakikada.
Evet evet, hemen. Çok ölmemesi gerekiyor.
Diri kalmıyor ama değil mi?
Evet. Çok ölmemesi gerekiyor. Hafif yumuşaması yeterli.
Evet.
Şimdi sunum tabaklarımızı alayım mı?
Evet.
O biraz dinlenmeyecek mi? Yoksa hemen aynen ya.
Normalde dinlenmesi lazım ama sıcağına yemek isteyenler için öyle de güzel, keyifli oluyor.
Sıcağında yemek isteyenler dinlenip dinlenmeyeceğini
Evet, sıcağı sıcağına, Faruk
Biz hepimiz
soruyor.
abin de öyle.
sıcağınla yemek istiyoruz.
Sıcağı sıcağına hemen yemek ister.
Hayır soruyor.
Sıcağı sıcağına.
Bu evde kaldığı zaman bile buzdolabına koyun.
Dinlenecek mi biraz?
Ertesi günü de yediğinizde dinlenmiş olarak da çok lezzetli. Yani bizim evde de kalmıyor, evet.
Ertesi güne kalmayabilir ama. <laughs>
<laughs> Bizim evde de kalmıyor ama bir kere kalmışlığı var.
Evet.
<laughs> Ertesi güne kalan kısmıyla zaten sonunda size güzel bir küçük bir dokunuş da yapacağım.
Ona ben en çok o küçük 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 konuşuyor. <laughs> Küçük dokunuşu merak ediyorum.
<laughs> Evet, o evet daha çok keyifli bir şey.
Ne yapacağız? Evet.
Şimdi
Evet, evet, evet.
Oldu.
evet oldu, pişti.
Oldu, çok güzel.
En sevdiğim aşamaya geldik.
Bunu karıştırmıyorsun herhalde.
Hayır, karıştırmıyoruz.
Direkt.
Şu an hala,
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Pilavın biraz dibi tutunca o da güzel oluyor.
Ben de severim.
Ha, birazcık.
şu an bizim de tuttu. Evet.
Hemen bu arada siz mutfağa çok yakışıyorsunuz ya.
Teşekkür ederim.
Sizin mutfağınıza da gelelim biz.
Ben çok seviyorum. Çalıştığım halde evde yemek yapmaya bayılıyorum. Ve sürekli de evde benim yemeğimi yedikleri zaman eşim ve çocuklarıma şey diyorum. Bana puan verin çabuk.
Of.
Not verin.
Ha bir de öyle bir şey var.
Buna kaç puan verirsin?
Not vermezlerse onlara bir daha yapmayacağım diyorum ama gene de yapıyorum yani.
O zaman beni çağıracaksın hemen.
Oo.
Oy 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 oy.
İbo'cum sen bana
O kadar güzel kokuyor ki anlatamam size.
Şurada bir parça kaldı hemen abla, balık kaldı.
Ya
kalsın.
İbo'nun gözü döndü zaten.
çatalını al gel, yaparsın normalde.
Onu ben dokunuş için
Çatalını al gel, içinden ye.
Gözü döndü.
ayırayım. Sen bana 2 dilim limon
Ceren, bizim saatimiz geldi mi?
İki dilim.
dilimleyebilir misin?
Yiyebileceğiz mi?
Çeyrek.
Şu var bir tane kesilmiş limonumuz.
Kaç oldu?
Böyle dumanı üstünde sıcak.
Daha yeriz artık.
Onu bana çeyrek yapabilir
Ama da
Sıkayım mı?
misin? Hayır hayır, sıkmayacağız.
Biz yeriz.
Sadece dilimleyeceğiz.
Ha,
Sunum
Seninkini de yeriz.
dilimleyeceğiz.
için.
Hemen.
Ay çok şık görünüyor. Yemin ediyorum size ağzım sulanarak konuştum. Müşerref mutfağımıza çok yakıştı sayın seyircilerimiz.
Önce bir ortadan böl. Evet.
Her ay alalım değil mi biz? Her çekimde.
Şöyle de
severek geliriz.
O bir tık kalın, bir inceltebilirsen.
biraz daha ince tabii ki.
Hayır, bir an önce çekim bitsin diye kalın kalın doğradı.
<laughs> Gerçekten öyle.
Şu.
İbo'cum ne yapıyorsun?
Doğramış
O da
Bu da mı
olmak için.
şey.
kalın Emel abi?
Evet.
Ya o.
Tabii onu ikiye ayır.
İstersen ben yapayım, sen bırak.
İbo'cum biz yapalım istersen.
Dur ben yapayım.
<laughs>
Ya bu.
Nasıl istiyorsun Emel abla?
İbo
Sen
Hayatım
acıktı.
bana anlat.
bunun ikiye bölünmüş halini istiyorum.
Tamam.
İbo
Ben
Bunları ben kullanırım
acıktı.
şöyle yapsam olur mu?
yine.
Dur.
Hadi bakalım.
Dekor yapacak İbo.
Şu işini görür mü?
Yani o benim ikiye böl onu ortadan.
Bunu da
Bu olmaz ama.
Heh, tamam.
ikiye bölelim. Oldu mu?
Tamam bebeğim.
Tamam. Şunu ikiye bölerken şimdi bunu da ikiye bölelim.
Aa, güzel oldu.
Bir dakika.
Oldu mu sence?
Oy oy oy.
Fotojenik bir pilav.
Bence oldu. Of, çok güzel oldu be.
Çok güzel.
Bence de güzel oldu.
İsterseniz üzerine biraz daha maydanoz atabiliriz ya da bu haliyle biraz maydanozu
Atalım mı?
Bence
İster misin?
haliyle de güzel koymak
Maydanoz da atalım. Hadi
şöyle.
isterseniz.
süs de yapalım.
Ya da bir tane sen bana uzun bir maydanoz ver.
Genelde bizim mutfağımızda süsleri, sunumları İbo yapıyor.
Hayır hayır. Tamam, süse gerek yok. Biz balığımıza bir kravat takalım böyle.
Evet. Bu tür lezzetleri fark yaratan mutfakta bulabilirsiniz.
Böyle bir kravat bağlayalım.
Emel neler yapıyorsun ya?
Altyazı geçeyim ben.
Şöyle balığımızın kravatını da taktık.
<laughs>
Ben sunum yapmadım bugün.
Dur, son dokunuşu yapacağım.
Evet.
Tek maydanoz kalsın bana.
Son dokunuş sen.
Şöyle.
Son dokunuş.
<laughs>
Anladım.
O da dışarıya. Afiyet olsun herkese.
İnanılmaz.
Evet.
Evet, şöyle balığımızı da gösterelim.
Bu tarz tarifleri tekrar söylüyorum. Fark yaratan mutfakta bulabilirsiniz.
Üzerinde dumanı hala tutuyor. Bu İbo'ya doğru çok yanaştırma.
Evet vallahi. Çok <laughs> kapayım balığı. <laughs>
<laughs> Kesinlikle.
Balığı kapacak bizim Garfield.
Kedicik.
<laughs> Evet.
Garfield.
Şeyi hemen kapabilir.
Tamam, sona bağlayalım.
Evet, biz hazırız.
Şu an balık dolmamız hazır.
Şu an biz sizinle yemek için <laughs> vedalaşıyoruz. Aa, şey yapmadık, sürprizin vardı.
Ha, sunum, evet. Sürprizimizi de yapalım.
Biz balığı görünce unuttuk sürprizi. İlk önce onu yapalım. Şunu da bu tarafa geçirelim. İbo'dan uzak tutalım. Evet.
Önceden yıkanmış, kurutulmuş ıspanak yaprağımız.
Buna ihtiyacın var mı?
Evet, ıspanak yaprağı.
Ona ihtiyacım şu an yok. Küller içine
Tamam.
Şunları ben bari temizleyeyim.
ihtiyacım var.
Tamam.
El ayaktan şöyle.
İri yapraklı yok.
Şunları da alalım. Bunlara da ihtiyacın yok galiba. Kaldırıyorum bunları da.
İri yapraklı ıspanağımız. Şurada İbo'nun biraz önce fark ettiği kalan balığımız.
Onu bilerek mi bırakmıştın?
Evet, onu bilerek bırakmıştım.
Vallahi
Şöyle küner içi, fıstık, ne koymak isterseniz.
Oo. Bu haşlanmış mı?
Böyle tabağa çevirebilir misin
Hayır, haşlanmamış, daha
Çiğ.
Emel?
çiğ.
Emel tabağa çevirir misin? Hah. Böyle bir görelim.
şöyle çevirelim.
Aha.
Hah.
Çiğmiş bu arada. Bu ıspanak değil mi?
Evet.
Tabii tabii.
Tamam. Çiğ ıspanak.
Şöyle.
Orada kalan balığı mı kullanıyorsun abi?
Evet.
Ben de vallahi.
Sürpriz yapıyoruz ya.
<laughs>
Peki bunu sonra pişirecek misin böyle kalacak?
Hayır hayır, bunu ağzınıza atıp
Hayır hayır.
Tamam.
rahatlıkla yiyebileceksiniz.
Kütür kütür yiyeceğiz.
Ben de biliyormuş gibi. Hayır hayır. Sushi mantığı.
Hani balık dolmasının yanına ek, çocukları kandırmak için de kullanabilirsiniz.
Şeyler pişmeyecekmiş manyak.
Yani sushi mantığı, evet.
Evet.
Ben zaten ıspanak kullanıyorum salatada. Çiğden. Çok seviyorum.
Ben de severim.
Ha. Bu da böyle yenir yani.
Bunu biraz yemesi şey oluyor.
Bir tane de müşerref sarsın ya.
<laughs> Neden?
Olur. Gel. Gel Müşerref'ciğim.
<laughs> Sen sar. İlla benim üstümü başımı bir şey
Yani.
Şuradan başlarsan.
yapacağım. Ben bugün rahattım aslında. Konu kaldık.
Yani.
Hiçbir şey yapmayacağım diye. Ama bana bulaşmadan duramıyor biliyorsunuz ki.
Yani.
Şey.
Tek balık da koyabilirsin. Hani nasıl seviyorsan.
Evet. Yok ben bunu senin için saracağım şimdi.
Şöyle başlangıç
O zaman
O yüzden.
seviyesine koy da sarma. O çok çok.
şu
Yok yok değil Emel ablacığım.
Ha, o zaman şöyle kayık gibi
İbo için bunu sarıyorum ya.
o şey hokkalı
yesin. <laughs>
Anca. <laughs> O
olsun.
Sen böyle şey marul arası kısır gibi falan şöyle.
kadar olsun.
Ya onu kapatmaya gerek yok.
Şimdi bunu da böyle yap.
Şöyle ben midye gibi atayım.
Bence de bir tadına baksana.
E hadi o zaman.
<laughs>
Gel.
Gerçekten
Aa sen bir tat
Dur dur
Hadi
tadına bir bak.
bakayım.
vallahi bir
Evet.
al midye gibi.
dakika. Aa.
Evet, midye gibi yiyebilirsin.
Limon sıkayım mı Emel abla buna?
Zaten midye dolma gibi de olur.
Sıkabilirsin.
Limon da sık. Dur sana
Evet vallahi
Fıstık atabilirsin
limon da vereyim.
billahi.
Gel.
içine.
Dur dur.
Fıstık at.
Gel gel.
Dur yoksa bayılacağız.
Oo.
Bu küner içi çam
Bir dakika, tamam tamam tamam.
Ağzımız sulandı ya.
fıstığı, bu da güzeldir.
Dur Allah. Allah bismillah.
Gel fıstık koymadık.
Ha?
Bekle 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 tamam. <laughs> Gel.
Hmm.
Bekle bekle.
Hmm.
Onu, evet.
<laughs>
Gel gel.
Tamam tamam.
Oo.
Oo.
Müşerref yalnız yedirmeyi de seviyor.
Güzel mi? <laughs> Severim.
Vallahi pilav olmuş ha.
Yemeği de severim.
Evet,
Vallahi gerçekten güzel oldu.
E biz niye tadamadık bundan?
gayet güzel. Tadabilirsin.
Ben de tadayım. Yönetmenim.
O sıcak olduğu için biraz böyle dağılıyor.
Tadar mısın?
Yönetmen sevmiyor.
Normalde biraz soğuk olsaydı bunun arasına sarıp ve dilimleyip sushi gibi de sunum yapabiliriz.
Yok. Evet.
Yani onu da
Çok güzel. Bayıldım.
şöyle onu da deneyebiliriz.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Şöyle kürdanla ya da şeyle şu şekilde de.
Hmm.
Aslında misafir gelince böyle sunum da yapılabilir.
Evet, sunumlar yapılabilir.
Belki hafif dinlense pilav, değil mi?
Mesela üzerlerine birkaç fıstık koyup küner içi şu şekilde.
Konuklar unuttu
Müthiş olmuş.
Ve final.
kapatmayı. Yönetmenim.
Ve final.
<laughs>
Bugün size Emel ablayla birlikte balık dolması yaptık. Biz çok eğlendik ve çok keyifli oldu.
Yaptık mı? Emel abla yaptı.
Ay ben de yaptım.
İyi.
Yardım ettik.
Beraber yaptık. Gayet güzel, çok keyifliydi.
<laughs>
Bir an önce toparlayıp yeme faslına geçelim diye bu konuyu kapatalım, değil mi?
Tamam tamam aynen. Ben bir lokma aldım ya.
Bitti.
Kesti mi?
<laughs> Rahatladım bir.
Bugün Fark Yaratan Mutfak'ta balık dolması yaptık. Yine birlikteydik. Lütfen YouTube kanalını, Instagram hesabını ve Facebook hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bundan sonra da çok güzel tariflerle devam edeceğiz. Eklemek istediğim bir şey var mı bu?
Evet, Fark Yaratan Mutfak'ta fark yaratmaya devam ediyoruz. Lütfen Instagram hesaplarımızdan ve YouTube kanalından takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Emel abla?
Gönüllülerimizi ve desteklerinizi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz bugün bizimle
Ben teşekkür ederim.
Vallahi çok
beraber olduğun için.
Çok keyifliydi
teşekkür ederiz Emel Hanım.
Harika şeyler
Vallahi
sizinle burada
yaptık.
harika.
olmak. Çok keyifliydi. Ben teşekkür ederim.
Bizim için de çok keyifliydi. Görüşmek üzere.